TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bölümde Asus ProArt Station P D beşi inceliyoruz. P D beş yüz T C diye devam da ediyor aslında. Ona linklerden bakarsınız fiyatını araştırırken. Tam adı o. Çeşitli konfigürasyonları tabii ki bunun da var. Ben elimdekini test edeceğim ama bu videoda birazcık konsept olarak bakacağız buna. Çünkü dediğim gibi bunlar e, değişik konfigürasyonlarda geliyorlar. Bir de böyle çarşıda, pazarda çok böyle kolay karşınıza çıkacak ürünler değiller. Çünkü oyuncu bilgisayarı değil. Oradaki station zaten workstation'a gönderme. Bu bir iş istasyonu olarak tasarlanmış. Bu ürünlerin hani baktığınız zaman kasa bizim diğer kasalardan bir farkı yokmuş gibi gözükse de en büyük farkı şu. Bunu bir laptop gibi düşünürseniz daha rahat edersiniz. Çünkü laptoplar içinde işlemcisi, ekran kartı vesaire olmasına rağmen bitmiş ürünlerdir. Onu o şekilde alırsınız. Bunlar da bitmiş ürünler. Öyle bakmak gerekiyor. Bunlar zaten tamamı işte Asus'un güvencesi altında yüzde yüz birbirleriyle uyumlu parçalardan oluşturulmuş hazır bilgisayarlar. Workstation olması, yani workstation'a çağrıştırmasının sebebi de şu: iş dünyasına hitap etmesi. Orada da yaratıcı işler kullanan, yapanlara hitap ediyor. İş dünyasıyla bizim ne farkımız var? İşte siz oyuncuysanız ya da işte internette takılıyorsanız sizin gereksinimleriniz aslında çok yüksek değil. Çalışsın yeter. Ama burada öyle değil. Burada çalışması yetmiyor. Burada kullanılan yazılım, yazılımlarla uyumu da önemli. İşte o yazılımların uyumlu olduğunu nereden anlıyorum ben? Aldığı sertifikalardan anlıyorum. I S B sertifikası var bunun. Yani yazılım dünyasının da onayını almış oluyor bu durumda. Çünkü işte bitmiş ürünün güzelliği orada. Bitmiş ürün olunca bunu götür veriyorsunuz. İşte çeşitli yazılımlarda test ediyorsunuz. O ürün komple o onayı alıyor ama toplama bir bilgisayarda bunu yapamazsınız. Çünkü her parçayı ayrı yerden toplayıp siz bir araya getirdiniz. Ya da marka bir araya getirdi, satıcı bir araya getirdi. Dolayısıyla onlarda öyle bir şey yok, düzen yok. Bu bitmiş ürün olunca böyle oluyor. Bitmiş ürün olduğu için bunun teknik servisi de bu şekilde oluyor. Kafanız rahat oluyor. Aslında bir şirketin istediği şey budur. Kafa rahatlığıdır. Çünkü bundan siz evinize bir tane bilgisayar alırken bundan eğer ikna olduysa müşteri yüz tane alıveriyor. Bütün departmanı donatıyor. Öyle bakın. O yüzden de hepsinin aynı olması çok avantajlı. Çünkü hepsine aynı anda güncelleme veriliyor. Hepsi, hepsine aynı anda servis veriliyor. E, donanım aynı hepsinde. Dolayısıyla çıkaracağı sorun varsa da e, halletmesi kolay. Çünkü parçaların hepsi aynı. Orada da teknik servis tarafında da işte avantaj sağlıyorsunuz. E, teknik servisi de çift taraflı düşünün. Cihaz sorun çıkarmak zorunda değil. Kullanıcısı sorun çıkarabilir. İşte orada da I T departmanının müdahalesi. Neye müdahale ettiğini biliyor. E, ne sorun çıkarabileceğini de potansiyel olarak biliyor. Orada sorunları hızlı bir şekilde çözüyor. Yazılımsa yazılım, donanımsa donanım, müdahale kolay. Bunları istiyorlar. Hemen rengarenk çeşitli yerlerden toplanmış bir bilgisayarlar, bilgisayarlardan oluşan bir ofisi idare etmek çok zordur bu açıdan.
Ona özel ilgilenmek gerekir. Buna zaten çoğu zaman uzaktan bağlanır I T e, mühendisleri, dışarıdan müdahale ederler, bağlanırlar, çözerler. Siz e, zaten çoğu zaman da onlar yazılım sorunu oluyor biliyorsunuz. Onları halleder, çıkar gider, siz adamı görmezsiniz bile. Bu dünya farklı bir dünya o yüzden. İşte bu da o dünyaya hitap ediyor ve adına workstation demeden station koymasının sebebi de workstation'lar zaten biliyorsunuz farklı bir kategori. Onların işlemcileri de farklı. Her şeyleri genelde bizim kullandığımızdan farklıdır. Onun ama fiyatı da ona göredir. İşte bu araya giriyor. Yani bu bir P C, bizim aldığımız P C'lerin üzerinde bir standart koyuyor kendine ama içinde kullandığı parçalar tanıdık. Şimdi öncelikle kasası çok güzel bunun. Ben çok beğendim. Yani bunu kasa olarak satsalar özellikle benim neslimde olanlar bayılıp alırlar. Çünkü hiçbir kara kutu, ışığı mışığı önünde var ama yanında penceresi yok. Dolayısıyla e, sade, sade ama fonksiyonel de. Bunun şimdi tam oradan göremeyeceksiniz, detayda göreceksiniz. Şuradan taşıyabiliyorsunuz tutup. Onu da düşünmüş Asus, kenarlarından bunu götürebilirsiniz. Küçük. Zaten genelde ben kasaları ayakta anlatıyorum. Bunda oturabildim. Görüyorsunuz e, ufaklığını. Taşıması çok kolay. Üstü böyle dümdüz. Hani ızgarası mızgarası yok. Kocaman bir tane e, açma kapama düğmesi var ve o açma kapama düğmesinin kilidi var. Yanlışlıkla basmayın diye. Niye? Çünkü bunu render'a bırakacaksınız büyük ihtimalle. Video render de olabilir. üç D çizim de olabilir. Hitap ettiği kitle orası çünkü. Ve yanlışlıkla kocaman da düğme, yani basılmaya müsait değil aslında. Hani dizinizde falan çarpamazsınız ama olur üstüne bir şey koyarsınız. Biz genelde bu düzlüğü görünce üstüne bir şey koyarız. O esnada basılıverir. Kilit koymuşlar. Güzel. E, kart okuyucusu var. Mesela yine çok görmediğimiz. Yine bu hitap ettiği kesime uygun olarak. Çünkü bizim işimiz hep S D kartlarla. Kart okuyucusu güzel. Üstünde Type-C dahil, orada e, üstünde U S B portları var. Combo jack da ses için konmuş. Üst kısmı güzel. Tabii e, bunun fonksiyonelliği, şurada ön taraftaki ışığı, ışığı da söyleyeyim en son. O ışığın bir özelliği var. Şimdi dedim ya bunun ışıksız, bu oyuncu bilgisayarı değil ama önüne ışık koymuş yine de Asus. İşte onun bir fonksiyonu var burada. Burada süs değil o. Şu, e, şu an öyle ayarlamadım ama e, burada az sonra göreceksiniz yazılımı var. Lumiviz e, yaz, uygulamasıyla. Gerçi o ProArt'ın Creator Hub uygulamasının içinde geliyor. MyASUS yine her zaman olduğu gibi var ama bu ProArt Creator Hub bu serilerde, laptoplarda da var. Daha önce göstermiştim. Kendi ayrı uygulaması. Orada Lumiviz seçeneği var. İşte o e, koydukları L E D o. Varsayılan olarak G P U ve C P U yüklerini gösteriyor size. Ona göre yanıyor. E oradan anlıyorsunuz hangisinde yük olduğunu. Ya da diyorsunuz ki ya dümdüz yan ya da işte yanıp sön. Onları da yapabiliyorsunuz. Yani birazcık hani bizim oyuncu bilgisayarları gibi yapmışlar ama tam da öyle değil. Ama fonksiyonellik kattığı için kullanılabilir. Kapatabilirsiniz tabii. Hatta yanacağı saatlere kadar ayarlayabiliyorsunuz.
Bunun dışında güzel bir özellik, dedim ya render yapacaksınız diye. E şimdi bunu biz bilgisayarları büyük renderlerde bırakıp terk edip gideriz. İşte zaten bunun böyle alınma sebeplerinden biri de bu. Bu bilgisayara güvenmeniz lazım. Bu bilgisayar kapanmayacak, restart etmeyecek, o render bitirene kadar çalışacak. Ama biz başında durmayacağız. Döndüğümüzde işin bitmiş olmasını istiyoruz. Burada yine e, Hub uygulamasının içinde bir bölüm var. Oraya diyorsunuz ki işte Premiere'de render bittiğinde bana haber ver. Teams'den bile haber verebiliyor size. Render bitti gel diyor. O, o da yine bu uygulamanın içinde yer almış çok güzel bir özellik bence. Peki içinde ne var? Şimdi bu bilgisayarın on birinci nesil Intel Core i dokuz on bir bin dokuz yüz işlemcisi var. sekiz çekirdek toplam e, Hyperthreading de dahil on altı izlek oluyor. beş nokta yirmi gigahertz'e kadar çıkma potansiyeli var. Temeli de bas hızı da iki buçuk gigahertz. Benim testlerime göre tam yük altında işkence testinde üç nokta dokuz gigahertz'e kadar çıktı. Ara ara ama işlemci yükü o kadar yüksek olmadığında, çekirdeklerin hepsi meşgul olmadığında beş gigahertz'i vurup geliyor. Zaten onu göreceksiniz de uygulamalarınız tek çekirdek ya da birkaç çekirdek çalıştırdığında dördün üstüne hep zorlayacak ama hepsine yüklendiğiniz zaman yaklaşık dört gigahertz diyelim. E bu da fena bir değer değil. Isınma seksen bir seksen beş derece arasında, öyle söyleyeyim. E gidip geliyor. Throttle yapıyor tabii. Orada gaza basıyor. Geri geliyor. İşte dört gigahertz civarında sabitliyor kendini. Intel'in soğutucusu kullanılmış. Biraz sonra göstereceğim. Çok böyle hani uçan kaçan bir soğutma sistemi yok. O yüzden onu açınca göstereceğim. Burada şunu söyleyebilirsiniz. İçindeki on birinci nesil, şu an on üçteyiz. Evet, tek, e, bence de bu eleştirilecek tek konu bu. Çünkü işlemcinin değişmesi sorun değil. on ikiye geçtiğiniz zaman platform güncelleniyor. Platform güncellendiği için D D R beşe kadar bütün portların hızına kadar etkileniyorsunuz. Tam o araya denk gelmiş. Ama işte ne dedim başta? Laptop gibi düşünün. Laptopta da biliyorsunuz biz bunu yaşadık. Hazır ürünlerde, yani şimdi işlemci hemen markete gelir, alırsınız takarsınız ama hazır ürünlerde öyle değil. O ürünler e, komple güncelleniyor. Sadece işlemcisini yani bu rafta dururken söküp işlemciyi takmıyorlar. Burada da zaten aynı şey oluyor. O nesil geçişlerinde bu ürünlerde biraz daha fazla bekliyorsunuz. Üretilecek de işte dağıtılacak vesaire. Süreçler daha uzun. Şu, benim tahminim belki de hani daha önce böyle şeyler gördüm. Bu nesil geçişlerinde mesela bu şimdi on bir ya. on ikiye atlar, on üçe geçer. Böyle şeyler olabiliyor. E, İlla ki güncellenecektir. O yüzden başta da söylediğim gibi buna bir konsept olarak bakın. Asus'ta böyle bir ürün var ve işte bu güncellene güncellene geliyor. Şu an e, on birinci neslin de i dokuzu konmuş. Buna koyulan RAM benim sistemde on altı gigabayt. Tabii ki yaratıcı işler derken on altı gigabayt bellekle almayı herhalde düşünmezsiniz diye tahmin ediyorum. Var çeşitli seçenekleri, e, üst üste doğru gidersiniz. Zaten iki, iki bellek olsun ki dual channel çalışsın. Bende single channel, channel şu anda tek bellek olduğu için. O da işlemci performansını etkiliyor.
yüz yirmi sekiz gigabayta kadar RAM takabiliyorsunuz. Bu da iyi bir şey çünkü bu gibi ürünlerde hani altmış dörtün de ötesine geçmek gerekiyor. Faydalanıyor çünkü uygulamalar. Yani o an ihtiyaç ol-, olup olmamasının ile alakalı bir konu değil. Siz diyorsunuz ki yazılıma kullan diyorsunuz. Bu kadar kullanabilirsiniz. Onu kendine aloke ediyor. Kullanıyor. O yüzden e, maksimum RAM bunlar da öyle. Nvidia R T X A iki bin. Daha önce bahsetmiştim size. Quadro'lar kalktı. Yani Quadro ismini Nvidia kullanmıyor. A serisi var. R T X'i de kullanıyorlar artık orada. E, eskiden şöyle bir soru vardı. Hani Quadro, Quadro da hangi masaüstü G P U'suna denk diye, artık onu çok konuşmuyoruz. Çünkü zaten Nvidia'da R T X'i koyarak aslında, e, aradaki farkı çok azalttı. Hatta R T X kartlara zaten Studio Driver ve Game Ready Driver ayrımını koyduğu anda aslında orada da Quadro ayrımını kendiliğinden bitirmiş oldu. Yani bugün siz buna üç bin yetmiş ekran kartı da taksanız, hani A serisi değil de yine işinizi yapabileceksiniz. Çünkü Studio Driver var. Fakat bunda A iki bin var. A iki binlerin yani A serisinin şöyle bir avantajı var. Mutlaka masa üstünde bir Nvidia ekran kartına tekabül ediyor. Mesela bu da üç bin elli elli Ti e, tekabül ettiği ekran kartı ama şunu yapıyor Nvidia. A serisi ise denk gelen masaüstü G P U'sundan, oyun G P U'sundan mutlaka bir şeyleri daha fazla koyuyor. Ya işte, e, çekirdek sayısı daha yüksek oluyor bunda olduğu gibi. E, on iki gigabayt RAM'i var. Bu da çok önemli çünkü yaratıcı işlerde ekran kartını kullanacak kişiler RAM'e bakıyorlar. G P U'nun değişmesi o kadar etkilemiyor bazen. Çünkü G P U'nun içinde işi yapan kısım aynı kalıyor. Yani frekansları falan değişse bile bir modül çalıştığı zaman içinde o işte encoder olur vesaire fark etmez. O genelde seride değişmiyor ama e, RAM çok şey değiştiriyor. Çünkü RAM'i ilave de edemeyeceksiniz. O yüzden A serisinde genellikle RAM konusunda sorun yaşamazsınız. on iki gigabayt bugün hani oyuncu bilgisayarı da değil, e, bunun için gayet iyi bir değer. üç bin elli alsaydınız, hani bunun muadili üç bin ellide on ikiyi zor bulursunuz. İşte dört olur, altı olur ama on iki daha az denk gelen bir ürün hazır bilgisayarlarda. O yüzden A iki binin böyle bir avantajı var. Dediğim gibi çekirdek sayısı vesaire de bunda daha yüksek. Muadili üç bin elliye göre, hatta bu da onu aslında birazcık üç bin altmış tarafına itiyor. Oyun oynanır mı derseniz oynanır. Sonuçta ekran kartı var. İşlemci iyi ama bu bilgisayar oyun bilgisayarı değil. Ha, işten sonra oynayacağım. Tamam, olur. O zaman öyle bir şey yapabilirsiniz ama e, amacı o değil. Sakın öyle düşünmeyin. Başından beri önümde klavye mouse görüyorsunuz. Bunlar da kutudan çıktığı için buraya getirdim. Bunlar aslında hani kasaya göre biraz daha hani standart sayılabilecek şeyler. Bence bunların da kablosuz olması gerekirdi. Yani bu kasaya, bu şıklığa o yakışırdı. Ama sonuçta kutuya konmuş. İsterseniz kullanmazsınız. Ya da işte standart işler için e, işinizi görecektir. Şimdi bir açalım içini, gösterelim. Şöyle yanında güzel bir ProArt yazısı vardı. Evet, içi böyle. Şimdi Öncelikle şuna şaşıracaksınız. Süper sade. O beklenen bir şey ama ön tarafında fan yok. Arka tarafında bir tane fanı var. O da şu an çalışmıyor. E, belki görüyorsunuzdur. E, çünkü şu an sessiz modunda iş yapmadığı zaman sessiz çalışıyor. Ses çıkarmıyor. Sadece işlemcinin fanı birazcık dönüyor. Yüklendiğiniz zaman ama sesini duyuyorsunuz. Onu söyleyeyim. Yani render anında sesi duyuluyor. Ama yapmadığınız zaman işte ara ara arka fanı devreye girip çıkıyor. O kadar. Önden hava alma işini tamamen kasadan e, çekme. Yani yandan şu ön tarafı ızgara bunun. Oradan kendi gücüyle işte içindeki hava akışı oradan geliyor. Bence ama e, Asus'un burun önüne de bir fan çözümü uygulaması gerekli. Ekran kartını görüyorsunuz. Ufacık el kadar ekran kartı A iki bin. Tamamen DisplayPort'tan oluşuyor çıkışları. Küçük olmasının da etkisiyle. İşte tek bir bellek buraya konmuş. D D R dört üç bin iki yüz çünkü bu işte on birinci nesil. Bir tane M ikisi var. bir terabayt. O da e, iki bin iki yüz okuma, iki binde yazma hızına sahip. Böyle çok uçan kaçan bir S S D değil ama en azından bayılma testinden geçti. E, hızını koruyabildi. Yani en azından U S B bellek hızına düşmedi. Biz ona dikkat ediyoruz. O da, e, geçiyor ama işte siz bir terabayt yetmez derseniz burada bir tane daha M ikisi var. Boş port duruyor. Soğutma çözümü Intel'in standart soğutma çözümünün hemen hemen aynısı. Sadece üstündeki, e, fanın belki şeklinde bir değişiklik olabilir. Çok emin değilim. E, ama altındaki soğutucu aynı o. E, yıllardır Intel'in kullandığı şu işte şeyleri tanımışsınızdır zaten, bağlantı noktaları. Bunun da belki bence hani bunun bir yenisi yapılırsa ne olur? Orada kule tipi yine, e, daha kuvvetli bir soğutma sistemi bence olabilir. Bunu bile soğutuyor bu arada. Hani maksimum seksen beş derece ama daha sessiz çalışır en azından. Sıvı soğutma kullanmamalarını ben doğru buldum. Çünkü işte dediğim gibi bunu alan kişiler, e, parçaların güvenliği için de alıyorlar. Bence sıvı soğutma bunun müşterisini kaçırtacak bir şeydir. Hani en azından tedirgin eder ya bu bozulursa diye. Bence bu tip soğutmayla, hava soğutmayla devam edilmeli. Ama birazcık daha büyüyebilir. Hem fanı hem kendisi. Buna hard disk de takabilirsiniz. Bu bölgede değil de arka tarafında onu detayda göreceksiniz. Yuvaları var. Oraya da, e, genişletme şansınız var. Buna disk takmak mümkün. Ek olarak üç, e, üstünde Wi-Fi var. Hiçbir yerinde antenini görmüyorsunuz. Çünkü kendi içinde halletmiş Asus. Wi-Fi çıkıyor. Bluetooth da dolayısıyla var. Bunları kullanabilirsiniz. Kablosuz iletişim bunda var. Dahili olarak. Portlarda Type-C'yi söylemiştim zaten, e, üstünde olduğunu. Gen iki hiç yok. Hepsi Gen bir. üç iki Gen bir. O, o da işte bunların hepsi D D R beş olması ya da işte, e, P C, e, S S D'nin Gen dört olmaması vesaire vesaire, bunların hepsinin aslında altında yatan şey on birinci nesil olması. Platform güncellediğinde, güncellendiğinde bu bilgisayar on iki ya da on üçüncü nesile geçtiğinde hepsi güncellenecek. Portların hızları da artacak. Şu anda Bence hani şu anda bunu, e, bunda görebildiğim en temel eksiklik bu. Onun dışında kasa güzel, özellikleri güzel, kompaktlığı güzel, taşınabilirliği güzel, portların yerleşimi güzel. Hepsini beğendim. E, nesil update'i de geldiği zaman olur. Ha, bana bu bugün lazım dediğiniz zaman işin içine koydukları on birinci nesil işlemci hızlı. Performansı yerinde. Ekran kartı zaten muhtemelen hala güncellenmediği için, e, çok fazla hani bu tarafa en azından bu A serisi bu olur yine. E, bu takılır ya da belki masa üstündeki üç bin yetmiş serisinden gelir, bilmiyorum. Ama temel olarak beklediğimiz şey bu neslin güncellenmesi. Bunu da alırsanız ama performanslı şekilde kullanırsınız. Altından kalkamayacağı iş yok. E, o yüzden ekran kartının da yardımcı olacağını düşünürsek performanslı şekilde bu bilgisayar çalışır. Ürünün fiyatı, şimdi bu tabii ki normal bir bilgisayar olmayınca fiyatı da normal olmuyor. Bildiğimiz toplama bilgisayarların üzerinde olacaktır. Dediğim gibi toplama bilgisayarın hiçbir şekilde giremeyeceği yerlere bu bilgisayarlar giriyor. O yüzden orada aslında doğrudan bir karşılaştırma yapmıyoruz. E, bu model altmış bin civarında ama tabii ki konfigürasyonu yükselttikçe fiyat da artacaktır. Bu bilgisayarın güzel tarafı parçaların işte standart olduğunu gördüğünüz hani aslında bir I T departmanı buna kendisi müdahale etmek istese bunun RAM'ini, M ikisini kendisi sonradan değiştirebilir, yükseltebilir. E, ama esprisi en baştan yüksek alınsın ve hiç dokunulmasın. Fişe takılsın, çalışsın. Böyle bir mantığı var bunun. Sertifikaları vesairesi her şeyi tam zaten bu için yapılmış. Maliyeti daha yüksek ama işte ma-, ödediğiniz maliyet bu ürünün bitmiş olmasından kaynaklanıyor. Aldığı sertifikalardan kaynaklanıyor. Bekleme lüksünüz yok. Böyle bir şey tam aradığınız şey. Alabilirsiniz. Hiç ben almayın demem. Birazcık bekleme lüksünüz var ve konsepti beğendiyseniz de nesil güncellemesini beklersiniz. Onun da ben çok uzakta olacağını zannetmiyorum. E, o geldiğinde ne fark olacak? İşte bütün portlar ve tabii ki performansı güncel olacak, yükselmiş olacak. Fark bu. Ama Asus'un bu konsepti bizim burada herkesin, yani gören herkesin hoşuna gitti. E, kasa birazcık rol çalıyor, onu söyleyelim. Evet, e, bunu incelemiş olduk P D beşi. Linkten bakın çünkü e, isimleri değişiyor, konfigürasyonları değişiyor. Hem de güncel fiyatını da öğrenmiş olursunuz. Açıklamalarda bulabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.